Merhaba sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ikizkenar üçgende ve eşkenar üçgende bilmemiz gereken kurallarla ilgili sorular çözeceğim. Bu kuralların nereden geldiğini ispatladığım bir video çektim. İzlemenizi mutlaka istiyorum arkadaşlar. Ben aşağıya ispatların olduğu videonun linkini ekliyorum. Lütfen oradan izleyip gelin. Her zaman söylediğim üzere bir formül kağıdınız mutlaka olsun. Şu an ekranda görmüş olduğunuz formülleri bir kağıda yazmanızı istiyorum. Soru çözerken bir süre o formül kağıdına bakarak çözersiniz. Ama soru çözdükçe artık formül kağıdına bakma ihtiyacınız ortadan kaybolur arkadaşlar. İlk soruyla başlamak istiyorum. Kazanım 108. Birinci soruda AB kenarı AC kenarına eşitmiş. Bu üçgen ikizkenarüçgen. İkizkenar üçgende taban açılarının eşit olduğunu biliyorsunuz. B açısı C açısına eşit. DE AC'ye paralel olduğu için burada bir ikizkenarüçgen oluşuyor. Bu kenar uzunluğuna 3 diyorsunuz. ADEF dörtgeni bir paralel kenar. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. Yani AB kenarımızın uzunluğu 8 geldi. AB kenarı AC kenarına eşit olduğu için burası da 8. Çevreyi 25 olarak vermiş. 8 artı 8 artı BC kenarının uzunluğu 25'e eşitse aradığımız BC kenarının uzunluğu 9 olarak geliyor. İkinci soruda bir eşkenar üçgen verilmiş. Eşkenar üçgende iç bölgede alınan bir K noktasından çizmiş olduğum paralellerin uzunlukları toplamı eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna eşit. 48'i 3'e böldüğümde eşkenar üçgenimin bir kenar uzunluğunun 16 olduğunu söylerim. 16, 7 artı 4 artı KF uzunluğuna eşit. Buradan aradığım KF uzunluğu 4 olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi benden FDKC dörtgeninin çevresini istiyor. Benim FC uzunluğunu ve DC uzunluğunu bulmam gerekiyor. Kuralı bilmiş olmam benden istenilen çevrenin uzunluğunu bulmama yeterli olmadı arkadaşlar. Ama kuralın nereden geldiğini bilen bir öğrenci bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilir. Dediğim gibi ispat videosundan da izleyebilirsiniz. Ben paralelleri uzatarak bu tarz soruları çözmeyi seviyorum arkadaşlar. Gelin KF paralelini uzatalım. Açıları yerleştirmek istiyorum. Kırmızıya boyadığım bütün açıların 60 olduğunu aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Bakın bu açı yöndeş olduğu için kırmızıya boyadım. Bu C açısıyla buradaki D açısı da yöndeş olduğu için kırmızıya boyadım. 60 derece. Yani ortada oluşturmuş olduğum üçgen eşkenar üçgen. Kenar uzunluklarına 4 ve 4'ü yazıyorum. Burada bir paralel kenar oluştuğu için buraya da 7'yi yazıyorum. 7 ile 4'ün toplamı 11.
Tüm uzunluk 16 idi. Eşkenar üçgenimin bir kenar uzunluğu 16. Çıkardığımda DC uzunluğunu 5 olarak buluyorum arkadaşlar. Şimdi gelin FC uzunluğunu bulalım. Dikkat edin, burada oluşturmuş olduğum üçgen de bir eşkenar üçgen. Çünkü ne demiştik? Bu açıları 60 ve 60 dereceydi. Dolayısıyla buraya da bir 60 kaldı. Burada oluşan turuncu üçgenim eşkenar üçgen geldi. Bir kenar uzunluğu 9 birim. Burası 4 ise buraya 5 kalıyor arkadaşlar. Bir kenar uzunluğuna 9 birim demiştik. FKDC dörtgeninin çevresi 4 artı 5 artı 5 artı 9'dan 23 olarak gelecek. Üçüncü soruda ben FP doğrusunu uzatmak istiyorum arkadaşlar. Burada bir paralel kenar oluşacak. Gelin şuradaki kenar uzunluklarını bulalım. Bu açı 60 derece olduğu için yöndeş açılardan burası 60. Burada bir 30-60-90 üçgeni elde ediyorum. Kenar uzunlukları 4 ve 8 olacak. Dolayısıyla şuraya da 8 diyebilirsiniz. Burada bir paralel kenar oluşmuştu. Buraya da 6 dedik. Buradan da FD'ye bir paralel çizmek istiyorum. Bakın bu açı 60 derece. Yöndeş açılardan şurası 60 ve burası 60 gelecek. Burada da bir eşkenar üçgeniniz oluştu. Burası 6 ise bu uzunlukta 6 olacak. 6, 6 ve 6. Şurada FP'de bir paralel kenar oluştu arkadaşlar. Buraya da 10 dediğim zaman eşkenar üçgenimin bir kenar uzunluğunu 24 olarak bulacağım. Çevresi ise 24 çarpı 3'ten 72 olarak gelecek. Kazanım 109 ilk soruda ikizkenar üçgende taban üzerinde bir nokta almış ve bu noktadan ikizkenarlara 3 ve 5'i indirmiş. 3 ve 5'in toplamı ikizkenara indirdiğim bu yüksekliğe eşit olacak arkadaşlar. Şuraya 90 derece demek istiyorum. 3 ve 5'in toplamı bu kırmızı yüksekliğimiz 8'e eşit. Siz C'den de indirebilirdiniz. AB'ye ait yükseklik ve AC'ye ait yüksekliklerin uzunluğu 8'dir. Burada içini boyadığım üçgen 45-45-90 üçgeni arkadaşlar. Bir kenar uzunluğu 8 ise dik kenarlardan biri 8 ise diğeri de 8'dir. 8, 8, 8 kök 2 olarak geldi. Bana AB uzunluğunu soruyordu. AB uzunluğunu 8 kök 2 olarak buldum. Tabii ki AB uzunluğu AC'ye eşit. AC de 8 kök 2'dir diyebilirdiniz. Diğer yüksekliği diğer taraftan da çizebilirdiniz. O zaman da AC'yi bulurdunuz arkadaşlar. AC de AB'ye eşit olduğu için oradan da 8 kök 2 bilgisine ulaşabilirdiniz. Yüksekliği nereden çizdiğinizin hiçbir önemi yok. Neticede bu bir ikizkenar üçgen. İkinci soruda kuralı kullanmak istiyorum. Taban doğrultusunda dışarıdan bir E noktasından yükseklik indirmiş ED uzunluğu. Buradan yakındaki ikizkenara bir yükseklik indirmiş 7. 11'den 7'yi çıkardığımda ben ikizkenara ait yüksekliği bulacağım. Buradan 90'ı indirdiğimde bu 90 Bu yükseklik 11 eksi 7'den 4 olarak gelecek. Burada içini boyadığım üçgen 30 60 90 üçgeni arkadaşlar. 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 8'dir. Ve ikiz kenarlardan birini 8 olarak buldum. Bakın AB kenarı AC kenarına eşitse ben AB'yi 8 buluyorsam aslında AC'yi de bulmuşum demektir. Üçüncü soruda ikiz kenarı farklı bir şekilde vermiş arkadaşlar. Yine ispat videosunda buna değinmiştim. AB uzunluğu BC uzunluğuna eşit. Burada 5 ile 7'yi topladığımda AB'ye ait yükseklik, BC'ye ait yükseklik 7 artı 5'ten 12 geldiğini göreceğim. Soruda bize AC kenarını soruyor arkadaşlar. Ben AB'ye ait yüksekliği çizmek istiyorum. Şuradan çizersem bu uzunluk ne gelecek dedik? 12 gelecek dedik. Üzerine 12'yi yazıyorum. Soruda bana bir bilgi daha verilmiş. Onu da kullanmak istiyorum. BC uzunluğu 15 olarak verilmiş. Burada şu an içini boyadığım üçgen bir diküçgen. İki kenar uzunluğunu biliyorum. 12 ve 15. Üçüncü kenar uzunluğum 9 olarak gelecek. Buraya 9'u yazdım. Ne demiştik? AB uzunluğu BC uzunluğuna eşitti. BC uzunluğu 15 ise AB uzunluğu da 15'tir. 15'ten 9'u çıkardığımda buraya 6 kalıyor. Şimdi sağdaki üçgeni maviye boyamak istiyorum. Bu üçgende de kenar uzunluklarını biliyorum arkadaşlar. 6, 12, bu AC uzunluğu 6 kök 5 olarak gelecek. Bana AC uzunluğunu sormuştu. Sorunun cevabını bulmuş oldum. Burada tek dikkat etmem gereken nokta ikiz kenarları her zaman alışmış olduğum bu yan yana değil de şu şekilde vermiş olması. İkizkenarı farklı verdiğinde de yüksekliği indirdiğim noktaya dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. Kazanım 110'da ilk soruya bakıyorum. Sizin için üçgeni sağ tarafa çizmek istiyorum tekrar. Bu eşkenar bir üçgen. 1, 2 ve 3 eşkenar üçgenimin yüksekliğine eşit olacak. Yüksekliği veren formülü ezberlediyseniz bu şekli çizmenize gerek yok arkadaşlar. Ama ben çok formülü ezberlemeyi sevmiyorum. Eşkenar üçgende ezberlemenizi istediğim tek formül a kare kök 3 bölü 4, yani alanı veren formül. Eğer yüksekliği veriyorsa ki burada 6 olarak yüksekliği vermiş. Hemen 30 60 90 üçgeninden faydalanmanızı istiyorum. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 2 kök 3'tür. 90'ın karşısı bana eşkenar üçgenimin bir kenar uzunluğunu verecek. 4 kök 3, AB uzunluğu da 4 kök 3'e eşittir diyoruz.
İkinci soruda çeşitli uzunluklar vermiş. Burada P noktasından iki tane dik indirdiği için hemen gidiyorum. P noktasından üçüncü kenara da yüksekliği ben indiriyorum. Buradaki açının 90 derece olduğunu hayal etmenizi istiyorum. Şurada paralellik vardı. Bakın dikkat edin. Bu açı 60 derece. Bu açının da 60 derece olması gerekiyor. Buradaki açı da 30 derece. Şimdi soruya dönecek olursam bir kenar uzunluğunu 18 olarak vermiş. Kenar uzunluğundan yüksekliğe geçmek istiyorum. Hemen eşkenar üçgenime bir yükseklik indirdim. Yükseklik tabanı iki eşit parçaya böldü. 9 ve 9 olarak. Burası 60'tı arkadaşlar. Yüksekliğimiz 9 kök 3 olarak gelecek. Şekle dönecek olursak P noktasından indirmiş olduğum bu yüksekliklerin toplamı bana 9 kök 3'ü vermesi gerekiyor arkadaşlar. Hemen toplayayım. 4 kök 3 artı 3 kök 3 eşittir 7 kök 3. 9 kök 3 olması için 2 kök 3'ün eksik olduğunu görüyorum. Bu bulduğum 2 kök 3 yüksekliği ise buraya eşit arkadaşlar. Bakın 60'ın karşısı 2 kök 3 olarak geldi. 30'un karşısı 2'dir. 90'ın karşısı ise aradığımız x değeri 4'e eşittir diyoruz. Üçüncü sorudaki kuralımız eşkenar üçgenin dış bölgesinde aldığım bir P noktasından kenarlara indirdiğim yükseklikler, uzaktaki kenarlara indirdiğim yükseklikleri toplayacağım. Yakındaki kenara indirdiğim yüksekliği çıkaracağım. Kuralı şöyle öğrenmiştik. H1 artı H1 artı H2 eksi H3 bana eşkenar üçgenin yüksekliğini verecek. 5 artı 3 eksi 2'den eşkenar üçgenin yüksekliğini 6 olarak buluyorum. Hemen gidiyorum. Eşkenar üçgenime bir yükseklik çiziyorum. Bu yükseklik 6'ya eşit. 60'ın karşısı 6'ya eşit. 30'un karşısı 2 kök 3, 90'ın karşısı 4 kök 3 olarak geliyor. Bulduğum 4 kök 3 eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu. 4 kök 3'ü 3 ile çarptığımda eşkenar üçgenin çevresini bulmuş oluyorum arkadaşlar. Kazanım testlerini bitirdim. Konu pekiştirmeden de 3 tane soru çözmek istiyorum. Sayfa 109'dayım. 3. soruda bir ikizkenarüçgen vermiş bana. Dikkat edin, AB kenar uzunluğu AC kenar uzunluğuna eşit ve ikizkenarlara yükseklikler indirmiş. Arkadaşlar burada DC uzunluğu BF uzunluğuna eşit olması gerekiyor. Birisi B kenarına ait, birisi de C kenarına ait yükseklik. Burada daha önceki konularda anlattığım üzere Buradaki açılar birbirine eşit. Dolayısıyla şuradaki açılar da birbirine eşit. İçeride oluşan üçgen ikizkenar üçgendi. Hatırlayacaksınız. Bu üçgen ikizkenar üçgendi. Dolayısıyla DEB üçgeni ile FEC üçgeni eş üçgenler geliyordu. FC uzunluğunun da 6 olması gerekiyordu. FC uzunluğunu 6 bulduktan sonra AB kenarı AC kenarına eşit olduğu için her ikisi de 15 eşit. Burayı da 9 olarak buluyorum. Şimdi ise benzer olan bir başka üçgeni kullanacağım arkadaşlar. Kullanacağım üçgenin bir üzerinden geçmek istiyorum. BAF üçgeni. Kenar uzunluklarına dikkat edelim. 9, 15 ve dolayısıyla BF uzunluğunuz 12 olarak gelecek. BF uzunluğumuz 12. Bu üçgene benzer bir üçgen bulacağız arkadaşlar. Şu açıyı kırmızıya boyuyorum. 90 derece kırmızı açı, şurayı yeşile boyuyorum. Sonra büyük üçgende 90 derece kırmızı açı, şu açıyı da yeşile boyuyorum. Dolayısıyla A açısıyla E açısı aynı açı gelmiş oldu. Sorunun ne istediğine de bakalım arkadaşlar. BE uzunluğunu istemiş. BE uzunluğu küçük üçgende 90'ın karşısındaki kenar. O halde küçük üçgende 90'ın karşısındaki kenarı BE diyorum. Büyük üçgende ABF üçgeninde 90'ın karşısındaki kenarı oranlıyorum. Oranı yazmaya küçük üçgenden başladığım için pay kısmına kenar uzunluğunu bildiğim bir açıya yöneleceğim. Yeşil açının karşısında 6 var. Büyük üçgende yeşil açının karşısında bakın DF kenarı 12 var. Benzerlik oranımız 1 bölü 2'ymiş. Aradığımız BE uzunluğu ise 15 bölü 2 olarak bulunur. Hemen yanındaki soruyu da çözmek istiyorum. Burada AB kenarı AC kenarına eşittir denmiş. Dolayısıyla AB'ye ait yükseklik AC'ye ait yüksekliğe eşittir. Ve bunlar da 9'dur. Hemen B açısından bir yükseklik indiriyorum. Bu yüksekliğin de 9 olması gerektiğini söyledik. Az önceki soruda çözmüştüm. DB uzunluğu diyelim ki burası KC olsun. DB uzunluğu KC'ye eşit olması gerekiyor. Çünkü sağda ve solda eş üçgenler oluşuyor. Buraya 7'yi yazdım. Şimdi görmenizi istediğim bir dik üçgen var. X kenarı. Bu dik üçgenin hipotenüsü geldi. Kenar uzunluklarım 9, 7 artı 5, 12, 9, 12, 15 üçgeninden başkası değil. Aradığınız x uzunluğu 15 olarak gelir arkadaşlar.
Son sorumuz 10. soruya da bakalım arkadaşlar. ABC üçgeninde AB kenarı AC kenarına eşit. Yine yazalım. AB'ye ait yükseklik eşittir AC'ye ait yükseklik. Burada 13 ile 11'in toplamı da bu yüksekliklere eşit olacak. Topladığımızda ikizkenarlara ait yüksekliğin 24 olarak geldiğini görüyoruz. Bir tanesini çizmek istiyorum. Bana BC'nin 30 olduğunu vermiş. BC kenarı 30'a eşit. Dolayısıyla bu üçgen 6 katı olan üçgen. 4'ün 6 katı, 5'in 6 katı, 3'ün 6 katı. Buraya 18'i yazıyorum. Şimdi ise şunu kullanacağım arkadaşlar. AC kenarının uzunluğu AB kenarının uzunluğuna eşittir. Ben buraya A dersem buradaki uzunluğun A 18 olarak gelecek. Bir kenar uzunluğu 24, diğerleri ise A ve A artı 18. Öğrencilerime de söylediğim gibi, sizlere de buradan bol bol söylediğim gibi, kenar uzunluklarından birisi özel üçgenlerden biri olan dik üçgende acaba onu sağlıyor mu diye Pisagor'a geçmeden önce kontrol etmem gerekiyor. A artı 18'in karesini almak işlemi çok uzun bir işlemdir arkadaşlar. Gelin birlikte bir kenar uzunluğu 24 olan bir dik üçgen var. 7, 24, 25 üçgeni. A'ya 7 yazdığımda A artı 18 25 oluyor mu kontrol edin. Evet, gerçekten de A yerine 7 yazdığımda A artı 18 de 25'e eşit. Dolayısıyla aradığım A uzunluğu 7 birimmiş. Soru bizden ABC üçgeninin çevresini istiyor. Ne bulduk? İkizkenar uzunlukları 25 ve 25 olarak geldi. Taban uzunluğu 30'du. 25, 25 ve 30'u topladığımda sorunun cevabını 80 olarak buluyorum.